Bayburt Üniversitesi'nde görevli Fransızca öğretmeni Hasan Kaymaz, Uluçayır köyündeki çorak ve dağlık arazilere meşe palamudu ve yabani meyve tohumları dikerek doğaya katkı sağlıyor. Hasan Kaymaz, köyün 2000 rakım üzerindeki alanlarını değerlendiriyor. On binlerce tohumu ekerek uygun alanlarda ağaçlandırma çalışmalarını sürdürüyor. Islah edilmesi gereken ağaçları da aşılayarak meyve vermesini sağlıyor.
Boş zaman etkinliğini hayırlı bir şekilde değerlendirme ve tabiat bizden bir şey istemiyor. Taklit ediyoruz. Şu tohumları alıp 2 kilometre ötede yaygınlaştıracağız. Kendiliğinden büyüsün, doğaya bırakacağız.
Hasan Kaymaz, gönüllü çalışmanın hem toplumsal sorumluluk hem de doğaya katkı sağladığını vurguluyor. Her dikilen ağaç, çevreye uzun yıllar boyunca fayda sağlayacak bir eser olarak görülüyor.
Yani kıyamet kopuyor dahi olsa elinizde bir tohum varsa onu ekiniz diye bundan daha ileri bir teşvik ne olabilir? Çok da